Evet, vakit de doldu. Onun için buradan tekrar muarız ve muhaliflerimize meydan okurcasına sesleniyor ve diyoruz ki cemaatimiz olarak hep beraber birlikte hak ve tek olan cemaat, hatta yeryüzünde rahmetli halifemizin dediği gibi yeryüzünde hak ve tek olan cemaat dediğimiz zaman bazı kişilerin zoruna gidiyormuş. Ya niye zorunuza gidiyor sizin? Buyurun. Takip edilen usul, metot hak mı değil mi? Eleştirin bunu. Rahmetli halifemiz ne diyor? Yüzde yüz şu takip edilen yol ve metot yüzde yüz doğrudur diyor ya. Sizden yanlışını ispat edin hadi bakalım. Hodri meydan. Onun için bir de tutmuşlar efendim tevhid gruplarını niye dışlıyorsunuz? Tevhidi gruplar da var. Sizden başka birçok tevhidi gruplar var. Ben de onlara diyorum ki onlar tevhidi grup değil ya, tefriki gruplar. Yani fırka, tefrika çıkaran, fırka fırka olan gruplar. Eğer tevhidi gruplar olsa biz meydandayız ya. Hak olan bir cemaat, üstelik de hilafetin ihyasının ilanı yapılmıştır. Sancak dikilmiştir. Buyurun gelin. Gelip teslim olman farzdır ya. Hatta farz-ı ayındır ya. Ne diyorsun sen? Kimi müdafaa ediyorsun ya? Aklını başına al. Aklını başına al. Gel teslim ol şu mübarek hak cemaatine ya. Peygamber metodu olan hak cemaata gel teslim ol ya. Varlığını göster. Bu millet, bu ümmet seni başa geçirir ya bir gün gelir. Rahmetli halifemizin dediği gibi ya. Allah kitabında ne buyuruyor ya? Bir araya gelmek farzdır diyor ya. Allah'ın ipine sarılmak, Kur'an'ın etrafında toplanmak farzdır. Ayrılık da haramdır diyor ya. Her gün haram işliyorsunuz ya. Burada söylüyorum bak açık, net ve kesin olarak şu hareketi kabul etmeyen, şu harekete teslim olmayan, her Müslümanım diyen günah işliyor, haram işliyor. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yesifun ve selamun alel mürselin velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatihati ma'as.